Merhaba arkadaşlar. Bugün size fırında levrek yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. iki adet levrek, kişi sayısına göre değişebilir. Ben iki kişilik yapacağım bugün. Ee, patates ve soğanlarımızı doğradım. Bunları iyi, yalnız iri doğrarsak arkadaşlar daha iyi olur. Erimesin fırında. Yarım limonumuzun suyu var. Bir çay bardağı zeytinyağımız, e, tuz, karabiber, kekik ve kırmızı toz biber şeklinde. Bunları kabımızın içerisine alıyoruz. Daha sonra zeytinyağımızı da sosumuz için hazırlıyoruz. Zeytinyağı çok gelir diye düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü karıştıracağız bunları. Daha sonra sosumuzu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi karışan bu sosumuzu levreklerimizin üzerine güzelce yediriyoruz. Ben aralarına daha iyi sos girsin diye üstünü kesmiştim. Daha sonra levreğimizin içine de aynı şekilde güzelce sosumuzu yediriyoruz. Bu şekilde. Şimdi aynı işlemi levreğimizin diğer tarafına da uyguluyoruz. Eşit şekilde dağıtıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci işlem olan soğanlarımız ve patateslerimize geçiyoruz. Bunları bu şekilde kabımıza alıyoruz. Arkadaşlar şu işlemi de atlamayalım. Balıklarımızın içerisine, sevenler için söylüyorum, limon seven arkadaşlar için limon ve soğan koyuyoruz. Aroması geçtiği zaman daha güzel oluyor, onu söyleyeyim size. Bu arada ben çok soğan sevmediğim için kendime çok az koyuyorum. Daha sonrasında kalan soğanımızın ve patatesimizin içerisine kalan sosumuzu güzelce döküyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sosumuzu güzelce harmanlayacağız. Şu şekilde daha kolay olur sizin için yapması.
Daha sonra patateslerimizi ve soğanlarımızı tepsimizin e, gelişi güzel şekilde boş yerlerine yerleştiriyoruz. Dediğim gibi çok ince kesmeyin arkadaşlar. Çünkü fırında sıcaklıktan dolayı eriyebiliyor bunlar. Yanabiliyor. Bu şekilde hepsini koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar tepsimizi daha önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında alt üst ayarda yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Kontrollü pişirin. Herkesin fırını aynı şekilde olmayabiliyor. Ben içine birkaç tane daha sarımsak attım tat versin diye. Bakalım birazdan nasıl olacak. Sonuçları hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar levreğimiz pişti. Çok da lezzetli görünüyor. Ben bunu sürekli yapıyorum. Bu tarifim de çok beğeni alıyor bu arada. Şöyle bakabilirsiniz. Pamuk gibi de olmuş. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.